Merhaba arkadaşlar, yeni bir video karşınızdayım. Ve arkadaşlar ben bugün video çekmeyi unutmuşum. Sonradan aklıma geldi ve Zoo VIP'in bitmesine son 4 saat var. Şu an gece saatindeyiz. Ama ben yine de videoyu çekmek istedim. Normalde uyuyacaktım aslında. Neyse, ilk günlük fırsatın ödülüyle başlayalım. Şu bedavadan 36 altın geldi. Karakter ödüllerini alalım. En son hazırlıkları saklayayım. Öğeden ne çıktı? Misket bomba güzel. Sesim biraz çıkmıyor olabilir. Bu öğeden ne çıktı? Vampir dişi çok güzel. Hemen açalım bunu da. Bu konu şeyinin 500 altını. Buradan da 400 altın geldi. Bayağı bir altın topladık. Ve arkadaşlar ben size söyleyeyim. Geçen gün hangi gün olduğunu hatırlamıyorum. Zuba'nın herhalde ilk günü olduğu için, yani doğum günü olduğu için 100 elmas verildi. Etkinlikten şöyle ödüllerimizi alalım. Hemen ilk kutumuzdan başlayalım. Açtım. Kutu. Bibra çıktı, güzel Bibra. Yavaş yavaş onu yapıyoruz. Açtım. Sabah kahvesi. Sabah kahvesi de fena bir şey değil. Hadi bakalım şunu açalım. Bu video biraz kısa olabilir. Zaten ben bu Zoo VIP'i kaçırmayayım diye çekiyorum bu videoyu. Açtım. Palyaço buna çok gereksiz bir özellik. Acayip gereksiz yani. Gereksiz gereksiz özelliği. Bir tane daha kutu var. Açtım onu da. Nitro tüfeği. Tamam, bu fena değil. Hemen ödüllerimizi alalım. Kasa hızlandırma varmış. Hemen onlara da basalım. Buradan da altın geliyor. Zoo VIP'ten başlayalım. En son o altın kasayı saklayacağım. Altın kasayı açıyorum.
Abi neden hiçbir şey çıkmıyor ya? Fiş. 3 elmas. Etkinlik bileti. Etkinlik bileti. Etkinlik biletlerinin ne kadar verdiğinden hiç haberim yok. 3 elmas. Kuzu altında alalım. Şuradan bronz kutusunu açalım. Bastım. Yere seren bomba fena değil. Şeriye güçlendirme. 60 altın. 2 fiş. Etkinlik bileti. 2 fiş. Yine etkinlik bileti. 60 altın. Etkinlik bileti. 2 fiş. Ve hatta ilk altın kasa açayım. Sonra yeni duygu açacağım. Çünkü çok merak ediyorum hangi duygu çıkacak. Hemen şuradan bu ödülümüzü alalım. Burada bu herhalde 1200 elmas, 1082, 1088, oha. Ha, oradan Zuvip'teki 3 elmasları göstermedi herhalde. Artık kasamızı açalım. Hadi bakalım. Hadi yeni karakter, hadi yeni karakter, hadi yeni karakter. Donla güçlendirme çıktı ya. Ve şu an en merak ettiğim yere geliyorum. Hatta bu video çekimin amacı da basbayağı o yeni duyguyu açtım. Geçen sefer gelememiştim. Ama bu sefer geldim. Yani yeni kostüme gelmek için herhalde bütün görevleri yapmak lazım. O da çok zor. Hemen yeni duygu açıyorum. Açtım. İşe koyulan Piper diye bir duygu geldi. Yani bakalım. Hemen Piper'ımızı onu takalım. Statik duygu. Tamam. Şunu takalım. Bunu yükseltebiliriz. Boku Nix'i yükseltebiliriz. Ben Nix'i yükseltsem ama ben paramı biriktiriyorum. Bieber 10 level yapacağım ya. Bieber 10 level olmaya kalsın. Bieber 10 level yapacağım.
Neden geliştirecek bir şey yok. Ben hiç altın öğe çıkarmadım ya. Bütün öğelerim var, tek altın öğelerim yok. Altın öğeden de zaten 6 tane altın öğe var. Tamam, Bieber'la bir maç atıp videoyu bitirelim. Hayır ya, bug'a girme ya. Arkadaşlar Zuba'nın kötü yanı bu ya. Bazenleri bug'a giriyor. Çıkıp tekrar açmak zorunda kalıyorum. Ve arkadaşlar onu da size sorayım. Geçenki atmış olduğum o 10 abone özel seriyi sevdiniz mi? Güzel bir seri mi? Oyunu sevdiniz mi? Yani böyle 10 ve 10'un katlarında seri yapacağımı söyledim zaten. 10 abone, 100 abone, 1000 abone, sonra 10.000 abonede. Böyle yeni bir seriye başlayacağım. Ama ölmemişiz daha. O zaman devam edelim. Geçiyormuş. Kimse yok, gidelim. Hemen şu bombayı alalım. Sonra maçımıza devam edelim. Abi, aa. Ha? Bug'a girdi. Bug'a girdi. Bug görüyorsunuz mu? Abi bug'ı bak. Bug'ı gördünüz mü? Bug'ı gördünüz mü? Zuba yanıt vermiyor. Arkadaşlar Zuba şu an bug'a girdi. Gerçekten Zuba bug'a girdi. Tamam neyse o zaman. Devam etmeyelim, böyle bitirelim. Bugün arkadaşlar gece saatinde olduğu için çok sesim çıkmamış olabilir. O yüzden özür dilerim. Tabii yani gece saatinde de olsa video çekmeye çalışıyorum. Bugün arkadaşlar Zoo VIP açılımı yaptım. Zoo VIP'te yeni duygu vardı. Altın alkusu, bronz alkusu, elmaslar vardı. Onları açtım. Biraz da kutular vardı. Onları da açtım. Sonra bir maç atayım dedim ama bug'a girdi. Öyle bu videoyu bitireceğim. Bu video biraz kötü olmuş olabilir çünkü hiç heyecanla anlatamadım. Çok uykum var. Ama siz beğenirsiniz diye düşünüyorum. Neyse. Öbür videoya görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.